Canım babacığım, bugün babalar günü. Gülümseyerek seni anıyorum. Zira seninle anılarım çok fazla. Beraber Emirgan'a gidip çay içmelerimiz, Bakırköy nere, Emirgan nere. Beyoğlu'nda Lale işkembecisinde çorba içmelerimiz. Gerçi sen işkembeyi sevmezdin. Ben çorbamı içerdim. Sen lades tavukta tavuğunu yerdin. Beraber Beşiktaş Mıstık Sineması'nda film seyretmemiz. Çok anılarımız var. İyi ki senin kızın olmuşum. Bana bıraktığın soyadını gururla taşıyorum babacığım. Arda soyadı benim için çok önemlidir. Çok değerlidir. Şunu hiçbir zaman unutmadım. Ben Abdullah Arda'nın kızıyım, Ayşen Arda. Her zaman gururla, onurla her yerde, her platformda söylüyorum. Güçlü bir annenin, merhametli, dürüst bir babanın çocuğu olmaktan şeref duyuyorum. Evet babacığım, ruhun duyuyordur. Ben seninle her daim sohbet ediyorum. En zorda kaldığım zaman bile Ayşen, Ayşen der gibi sesin kulaklarımda. İnan ki hissediyorum. Seni seviyorum babacığım. Seni seviyorum. Sen her daim yüreğimdesin. Biliyorum ki bedenin toprak olsa da ruhun her daim bu deli kızının yanında. İnanıyorum. Canım babacığım. Senin nezdinde tüm babaların babalar gününü kutluyorum. Ruhun şad olsun, kabrin nur olsun.